Evet değerli müşterilerimiz, bugün sizlere Balıkesir Gönen Tütüncü Mahallesi'nde, yani şöyle tarif edeyim, Gönen'e takriben yaklaşık olarak 5-5,5 kilometre mesafede bulunan, köye yaklaşık 700 metre mesafesi olan bir tane bağımızı tanıtacağım size. Bunun içerisinde yaklaşık olarak 120 adet ağacımız mevcut. Yaklaşık olarak 120 tane, aşağı yukarı 10-12 yaşlarında çeşitli meyve ağaçları var. Yaklaşık olarak herhalde bir 70'e yakın, 80'e, 70-80 civarı ceviz ağacı var içerisinde. Geriye kalan aklınıza ne meyvesi geliyorsa, yani yeni dünya hurmadan tutun da elma, armut, deveci armutu, kiraz, vişne, çilek, her şey var içerisinde. Şimdi biz aracımızla geldik. Bugün günlerden 7 Kasım. Zaten malum, zaten kış geldi. Biz aracımızla hem de binek otomobilimizle gelebildik. Şimdi içeriye girip size araziyi tanıtacağım. Şöyle alayım ben. Bakın burası bizim aracımız. Kadastro yolumuz mevcut. Dönelim yavaş yavaş. Şimdi gelelim böyle. Bakın ezan okunuyor. Ezan sesi bile duyuluyor zaten. Çünkü köyle arası 700 metre. Biraz sonra göstereceğim size. Böyle bir tane demir kapıdan yapılmış. Arazimizin tamamı etrafı çevrili. İçerisinde bir tane köy evi mevcut. Ama köy mücavir alanı sınırları dışarısında. Bağ evi, bağ olarak geçiyor. Ev yapılmış zaten. 12-13 yıllık bir bahçe burası. Şöyle ufaktan bir göstereyim. Bahçemiz burası. Şöyle. Bahçemiz burası. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Harika bir bahçe. Yaklaşık olarak 5 derece bir meyil var arazinin içerisinde. Haricinde yaramaz bir şey, sıkıntılı bir şey yok. Çok güzel, bakın böyle. Şunlar ceviz ağaçlarımız. Bakın şöyle göstereyim. Ceviz ağaçları da 2-3 ırk var. Pedro ile Chetner tarzında. Yani ırkları öyle. Bakın şöyle arı. Şöyle bu baştan bir başlayayım. Nereden başlayacağım size onu anlayamıyorum. Çok güzel çünkü harika bir yer. Burası üzüm bağı ekmiş. Bakın takriben aşağı yukarı ne kadar? Herhalde ben saydım 60-70 tane böyle üzüm asması var içerisinde. Bunlar ırk yani, öyle salma falan değil. Ondan sonra üzüm asmaları şöyle arazinin öbür tarafına yan tarafına geçeyim. Bakın şu hınnap. Hınnap'tan başlayalım. Hurmaya, her şey içerisinde mevcut. Şu şekilde 5 sıra. Bakın burası birinci sıra. 1, 2, 3, 4, 5. Bazı yerde 6'ya dönmüş. Dikdörtgen bir arazi. Hiç sapma kayma yok. Bakın bunlar böyle kış meyvesi, kışın yenilebilecek meyveler zaten. Neydi bunun adı var? Muşmula.
Döngel diyorlar, muşmula diyorlar. Böyle bir meyve. Gelelim böyle. Hurmalara bakın. Allah aşkına. Vallahi bayıldım ben. Demek ki hurma zaten bizim memlekette çok iyi olduğunu biliyordum ama cennet hurması diyorlar bunlara. Harika ya. Bir sürü var üzerinde. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru. Şöyle gösterelim sizlere. Daha olmasına herhalde zaman var çünkü bildiğim kadarıyla kızarıyor bunlar. Şöyle devam edelim. Yanında nar var. Nar ağacı birkaç tane. Şeftali ağaçları var. Erik ağaçları var. Ya aklınıza ne geliyor? Deveci armutu. Çok korkunç, çok güzel bir emek. Acayip adam, mal sahibi. İnanılmaz bir emek. Yani 11-12 yılını bu araziyi yapmakla geçirmiş. Tekrar bakın, muşmula dediğimiz harika bir şey. Aslında çok yarayışlı, ben biliyorum, yiyorum. Şöyle gelelim bakın. Toplamadıkları elmalar üzerinde kalmış. Toplamadığı elmalar üzerinde kalmış. Muşmulalar hala daha devam eder. Çilek var. Bakın böyle yeni yedi veren diyorlar bunlara. Yedi veren çileği. Harika. Ben daha önce, tabii benim de kendi bahçem de var. Ben de şey yapıyordum. Bakın size öyle şimdi bir göreyim birkaç tane. Şöyle göstereyim çilek. Bakın. Hala da yaz, kış sürekli verir bu. Yedi veren dedikleri çilek. Az önce ben yedim. Çok güzel. Çok inanılmaz bir kokusu var. İnanılmaz bir lezzeti var. Devam edelim. Zeytin tekrar cevize dönmüş. Demiştim 60-70'e yakın, 80'e yakın ceviz ağacı var içerisinde. Devam ediyoruz. Suyu var. İçerisinde depolayarak suyu veriyor. Suyu getirmiş abimiz. Çok güzel bir tane bağı var içerisinde. Bakın bunlar ayrı ırk, Chetner ırkı dedikleri. Şu ırklar Chetner. Bu Pedro. Zeytin ağaçları tekrar. Bakın böyle geldik. Bağ evimizin bulunduğu ve arazimizin sonuna. Ne güzel tabi, bu bayrağı görünce gururla biz de bakıyoruz. Bayrağımız, şanlı bayrağımız. Gelelim böyle. Burası üzüm. Demiştim ya 60-70'e yakın üzüm var içerisinde. Bakın üst tarafa gelelim. Şöyle.
Evet. Böyle geliyor. Tekrar aşağıya doğru. Manzaramız böyle. Bir manzaramız var. Şöyle. Harika bir manzaramız var. Çok güzel. Hakim sayılabilecek bir tepede. Şöyle arazimizi bir de üstten size gösterelim. Şöyle. Arazimizin üstten görünüşü budur. Şöyle devam edelim şimdi. Keyifli bir iş. Keşke orada olsak diyen misafirlerimiz, bizi izleyenler, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz var. Tabii gelin buyurun. Sizi de gezdiririz. Biz kendimiz zaten zevk alarak geziyoruz. Bu taraf böyle bir açıklık, ormana cephe. Hemen üst tarafta aşağı yukarı ne kadar? 200 metre üst tarafta bir tane de şey var. Bir köyün ana yolu var. Hemen 200 metre, 250 metre üst tarafta. Sonunda evimize geldik. Şurada bakın bir tane tekrar bir asma. Asma çardağı. Burasını muhtemelen depo olarak yapmış abimiz. Gelelim böyle. Bir tane barbekümüz var. Şöyle depolarımızın bulunduğu yer. Zaten arazinin en üst noktasına kurmuş evi. Harika bir manzaramız. Çok güzel. Şöyle. Şunlar depolar. Bir tane 2000 litre, bir tane arkasında 1000 litrelik bir tane daha depo mevcut. Şöyle gösterelim. Tekrar şöyle aşağıya doğru indirelim. Şöyle şu şekilde. Harika bir yer ya. Ben çok hoşuma gitti. Buna benzer benim de bir bahçem var. Yani burada hayat o kadar güzel geçiyor ki. Burayla gideyim bir an önce burada vakit geçireyim diye. Zaman. Burası tek göz, o da bir yer. Tek göz, bir tane de deposu var. Hani içeriye girmeye zaten gerek görmedik. Gerek de yok. Yerimiz bu. Hala da tabi satılırsa satılır, satılmazsa nasiptir. Abimiz hala da zaten kullandığı yer burası. <clears throat> Bahçemiz bu. Şöyle tekrar aşağıdan göstereyim, bakın şöyle. Harika bir yer ya. Ben çok çok beğendim. İnşallah iyi, kıymetini bilecek, buraya bakabilecek birileri satın alır burayı.
Şöyle. İnşallah bize de tabii nasip olur satmak. Böyle bir yer. Herkesin isteyeceği, herkesin istediği hatta hazır bir yer. Gönen'e 5 kilometre, tekrar söylüyorum. Gönen'e 5 kilometre mesafesi var. Kadastro yolu mevcut. Araçla arazinin içine kadar girilebiliyor. Tekrar çileklere bakın. Ben video çekim bittikten sonra biraz sonra tekrar yiyeceğim bunlardan. Ticari amaçlı bile yapılabilecek yani bu kadar kökte 200 100 metre bir yere ekmiş. Ticareti bile yapılır ama ne gerek var, zaten kendiniz yiyebilirsiniz. Bakın böyle göstereyim hemen. Demiştim köye yakın bir mesafede. Bakın burası hemen köy camisinin olduğu yer. Şöyle güzel. Köy aşağıda. Harika bir yer. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun inşallah. Görüşmek üzere. İyi günler.